Dinle, sana söylüyorum. Evinin bu noktalarına defne yaprağı koyarsan, artık fakir olmayacaksın. Paranın hayatına ne kadar hızlı akmaya başladığını görünce şok olacaksın. Bu yüzden bugün sana evindeki 6 özel noktayı göstereceğim. Bu noktalara tam olarak gösterdiğim gibi defne yaprağı koyarsan, tüm hayatın değişecek ve çok daha iyi hale gelecektir. Bu yüzden sonuna kadar dinlemelisin çünkü son nokta en önemli ve en güçlü olanı. Bu noktaya mutlaka defne yaprağı koymalısın. Burası özel ve muhteşem bir yer. Feng Shui'de çok güçlü bir enerjiye sahip bir yer. Bu yüzden tüm hayatını değiştirmek için buraya defne yaprağı koymalısın. Bu yüzden sonuna kadar dinlemeni söylüyorum. Başlamak için yorumlara şunu yaz. Defne yaprağı kazanmak anlamına gelir. Neden? Çünkü uzun zaman önce kazananlara defne yapraklarından yapılmış taçlar verilirmiş. Zaferin tadını çıkarma deyimi de buradan gelmektedir. Bu deyim çok kullanılır. Çünkü kazananlar taçlarını aldıktan sonra tembelleşir ve ertesi yıl kaybederlerdi. Bu nedenle defne yaprağı her zaman başarı, bol para ve iyi şeylerle ilişkilendirilmiştir. Enerjisi her zaman başarıyla bağlantılı olmuştur. Evimizi defne yaprağının başarısıyla ilişkilendirmeliyiz. Biz de bunu yapacağız. Eğer defne yaprağınız yoksa hemen alın. Çünkü bu sizin maddi durumunuzu değiştirecektir. Şimdi 6 noktaya geçelim. İlk olarak, evinizin ana girişinde defne yaprağı bulundurmalısınız. Ön kapınız, kötü veya negatif enerjinin içeri girmesini engelleyen bir geçit olmalıdır. Kötü hisleri veya negatif enerjisi olan insanlar genellikle ön kapıdan girerler. Ve daha önce de söylediğim gibi, bilim bile enerjinin bazı yerlerde sıkışıp kaldığını göstermektedir. Enerji orada kalır. Hatırlamanıza yardımcı olması için bunu yorumlara yazabilirsiniz. Enerji yerlerde kalır. Bu yüzden, pek sevmediğiniz insanlar veya sadece kötü bir gün geçiren arkadaşlarınız evinize geldiğinde, o kötü enerjiyi evinizde bırakabilirler. Bu konuda ne yapmalıyız? Bunu durdurmalı ve tamamen ortadan kaldırmalıyız. Başka bir videoda da söylediğim gibi, ön kapınızın yanında her zaman bir yılan bitkisi bulundurmalısınız. Bu, onu koruyan bir uğur gibi kötü enerjiyi emdiği için mükemmel bir yerdir. Muhtemelen orada zaten bir yılan bitkiniz vardır. Bu yüzden toprağa 3 adet defne yaprağı ekleyebilirsiniz. Onları toprağa saplayın ve orada bırakın. Bu, evinizin enerjisini çok dikkatli bir şekilde koruyacaktır. Bence daha da güçlü olan ikinci yer, çalıştığınız yerdir. Para kazanmak ve bir daha asla fakir olmamak istiyorsanız, iş yerinizde bir defne yaprağı bulundurmanız gerekir. Bu çok önemlidir. Artık birçok insan evden çalışıyor. Bu yüzden ev ofisinizde, ofis binanızda veya kendi iş yerinizde bulundurabilirsiniz. Nerede çalışırsanız çalışın, bir bardak su alın, İçine 3 defne yaprağı koyun ve onu etkinleştirin. Bunu, ellerinizi iyice ovuşturarak, bardağın etrafına koyarak ve hayatıma para bereketi getirmek için bu uğurlu tılsımı etkinleştiriyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Tamamdır. Sonra bardağı masanıza koyabilirsiniz. İş yerinizde ise ön kapının yanına koyun. Başkalarıyla birlikte çalıştığınız bir iş yerindeyseniz, kimse görmesin ve garip bulmasın diye çekmeceye saklayabilirsiniz. Defne yaprağının enerjisi o kadar güçlüdür ki tüm alana yayılır. Bu yüzden endişelenmeyin, sadece iş yerinizde bir tane bulundurduğunuzdan emin olun. Üçüncü güçlü nokta, umarım ilk ikisini not etmişsinizdir çünkü bu daha da güçlüdür. Yatak odanızda yatağınızın yanındadır. Bazıları yatağınızın altına koymanızı söyler. Hayır, bunu yapmayın. Yatağın altındaki enerji o kadar güçlüdür ki uyumanıza engel olur. Bu yüzden yatağın altına koymayın. Yakın bir yere koyun. Örneğin, komodininiz varsa, orada 3 defne yaprağı olan küçük bir bardak su bulundurmaktan daha iyi ne olabilir? Bu, kötü enerjiyi ortadan kaldıracak, her şeyi temizleyecek ve evinizdeki tüm enerjiyi başarıya yönlendirecektir. Bu gerçekten çok güçlüdür. Defne yaprağı her zaman kazanmak ve başarı ile ilgili olmuştur. Ve geceleri çok şey olur. Unutmayın, düşünme yeteneğiniz uyku halindedir. Ancak zihninizin daha derin kısımları çalışmaya ve işler yapmaya devam eder. Bu yüzden düşünmeden nefes alır ve hareket ederiz. Yemek yediyseniz, vücudunuz yiyecekleri sindirir. Bunun için düşünmenize gerek yoktur. Zihninizin bir kısmı hala tüm bunları yapmaya devam ediyor. Derin zihniniz geceleri uyanık olduğu için, odanın enerjisine çok açıksınız. Bu yüzden yatak odanızda iyi enerjiye ihtiyacınız var. Böylece uyanınca kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Eğer uyanınca kendinizi zayıf, motivasyonsuz ve enerjisiz hissediyorsanız, bunu yapmanızın nedeni bu olabilir. Daha önce yaptığınız gibi yapın. Bir bardak alın ve 3-4 ünü bulabileceğiniz en iyi temiz suyla doldurun. Bardak şeffaf ve yuvarlak olmalı, plastik değil, gerçek camdan yapılmış olmalı. Çünkü plastik enerjisi düşüktür. 3 defne yaprağı ekleyin ve ellerinizi ovuştururken öncekiyle aynı sözleri söyleyin. Para bereketi getirmesi için bu uğurlu tılsımı açın. Hepsi bu kadar. Yatağınızın başucuna koyun. Bu üçüncü nokta. Şimdi dördüncü nokta, evinizde çok önemli bir yer olan mutfak. Yemekler mutfakta bulunur. Yediğimiz yemeklerden enerji alırız. Enerjimiz eylemlerimize, eylemlerimiz ise sonuçlarımıza yol açar. Bu, zengin olmak için yemeklerden enerji almamız gerektiği anlamına gelir. Neden? Çünkü sonuçlar elde etmek için enerjiye ihtiyacımız var. Bu nedenle mutfakta iyi bir enerji olması çok önemlidir.
Böylece yediğimiz tüm yiyeceklere nüfuz edebilir. Mutfak, evin en önemli yerlerinden biridir. Ancak çoğu insan bunu düşünmez. Bu nedenle mutfakta, yüksek bir yere 3 defne yaprağı koyduğunuz küçük bir bardak su bulundurmalısınız. Aynı şekilde yapın. Nasıl yapılacağını zaten bildiğiniz için tekrar etmeyeceğim. Diğerleri gibi açın. Defne yapraklarının bulunduğu bardağı yüksek bir yere koyun. Artık dördüncü noktayı da hallettiniz. Beşinci nokta en güçlü noktalardan biridir ve kimse onun enerjisinin ne kadar önemli olduğunu fark etmez. Banyo. Banyo çok güçlü bir yerdir. Düşünün, vücudumuzun ihtiyaç duymadığı tüm kötü şeylerden kurtulmak için banyoya gideriz. Öyleyse, banyoda iyi hissetmek, rahatlamak ve ihtiyacımız olmayan her şeyi bırakmak için iyi enerjiye sahip olmaktan daha önemli ne olabilir? Bunun için banyodaki enerji çok önemlidir. Çok önemlidir. Buraya da aynı küçük bardak suyu koymanız gerekir. Ama tabii ki, misafirleriniz geldiğinde genellikle banyoyu kullanmak isterler. Misafirlerinizin içeri girip, bu kişi ne yapıyor, bu defne yapraklı bardakla kafayı mı yedi, diye düşünmesini istemem. Bu yüzden saklayın. Küçük bir çöp kutunuz varsa, oraya koyun. Sorun değil. Çekmece gibi gizli bir yeriniz varsa, onu kullanın. Saklayın. Ama aynı şekilde düzenleyin. Bir bardak su, 3 defne yaprağı ve ellerinizi ovuşturarak açın. Kimsenin göremeyeceği çöp kutusunun arkasına koyun. Bu, banyonun enerjisini değiştirecektir. Ve şimdi, sonuncusu, en önemlisi. Unutmayın, henüz abone olmadıysanız, şimdi abone olun. Ücretsizdir. Son ve en önemli nokta penceredir. Bunu da saklayın. Kimsenin göremeyeceği bir yere koymaya çalışın veya çok küçük bir bardak kullanın. Ama aynı şekilde 3 defne yaprağıyla çalıştırın. Pencere, iç dünyanızı dış dünyayla bağlar. Bu yüzden onu korumak çok önemlidir. Yerleştirin, çalıştırın ve evinizin enerjisi bu sayede otomatik olarak değişecektir. Değil mi? Şu anda yorumlarda yapılıyor.